Doğdun ve ne hissettin? Yani kendini bildiğin ilk anda bu yol belli miydi? Çizmiş miydin? Ne düşünüyordun?
Ee, ben Bolu'da doğdum. Bir iki sene Bolu'da kaldıktan sonra tabii çok hayal meyal hatırlıyorum. Ee, ondan sonra da e, Ankara'ya geldik. Ben Ankara'da yetişmeye başladım. Yeni Mahalle'de. Yeni Mahalle Ankara'nın şu anda çok e, eskisi gibi olduğunu tahmin etmiyorum ama eskiden e, memur semtiydi hmm. ve e, entelektüel memurların oturduğu bir semtti. Yani o zaman entelektüel olmak, kültürlü olmak, kitap okumak parayla e, ilgili ya da durumla, konumla ilgili bir şey değildi. O zaman sayende kitap okunurdu.
Ve kıymetli bir şeydi.
Tabii kıymetli bir şeydi. Bizim komşumuz ormancıydı. Öteki taraftaki araba tamircisiydi. Öteki taraftaki devlet malzeme ofisindendi. Bilmem neydi. Böyle bir mahalleydi. <clears throat> Ama herkes e, sayende kültür durumu, birikimi çok çok iyi. Gün görmüş insanlardı ve bir o kadar efendi insanlardı. Sabah kalkıldığı zaman e, teşekkür, e, günaydın denilir. Bir şey olduğu zaman teşekkür edilir. Sağ olun, yardıma koşulur. Millet birbirine para verilir falan, böyle borç, harç, mahalle birbirini idare eder. Öyle bir dönemde. E, benim babam yirmi dokuz doğumluydu. yetmiş beşte emekli oldu. Yani çok eski emeklilerden. Hmm. Ee, o dönemde seksen dönemi öncesinde polisti benim babam. Polislik yaptı. E, bizim ev boydan boya kütüphaneydi. Ve o kütüphanenin hepsini işte babamın o güne kadar yıllarca okuduğu kitaplardan dolayı oluşan bir kütüphaneydi.
Memur maaşından artırıp aldığı kitaplar, evet.
Memur maaşından ve polisti yani. Evet e, ve kitap okuyordu. Deli gibi kitap okuyordu. Bugün sadece hangi memurun polise dahil olmak üzere çok fazla ben öyle deli gibi bir kütüphane boyunca kitap okuduğundan çok fazla inanmıyorum. Ee, benim yetişmemde e, en önemli etkenlerden bir tanesi olmuştur babam. Ee, annem benim çok duygusal tarafımı beslemiştir, insancıl tarafımı beslemiştir. Babam beni çok hayata hazırlayan başka bir tarafı beslemiştir. E, onun dışında abim e, tabii e, benim üzerimdeki en büyük, tam yetişme döneminde en büyük etkisi olan insanlardan bir tanesiydi. O okuduğum kitapların elli katını bana o okuttu ondan sonraki dönemlerde. E, o çok entelektüel bir adamdır sahiden de, yani çok doğru yetiştirmiş bir adamdır kendini. Ee, böyle bir aile içerisinde, böyle bir memur semtinde, böyle bir mahalle içerisinde, öyle arkadaşlıklar içerisinde ben e, sokakta da büyüdüm, düşe kalka büyüdüm. E, bakkaldan küçük hırsızlıklar da yaptım. E, annemle babamın üzerine bakkala bir şeyler de yazdırdım, babamlar ödeyecek diye. Bütün bunları yaşayarak e, büyüdüm ve benim ciddi anlamda yetişmemin en temel sebeplerinden bir tanesi Ankara Yeni Mahalle'de bu hayatı yaşamış olmamdır.
Yani bütün Türkiye'nin bütün unsurları o mahallede mevcuttu.
Kesinlikle vardı. Bakın ben hep bir şey söylüyorum. Ben, benim için çok doğrudur. O günden kalma mirası hala ben yiyorum. Aslında cepten yiyorum. Çünkü bugün hala öyle bir şey yaşamam benim imkansız. Yani hiçbir talk show'cunun gidip de tabii ben Ankara Yeni Mahalle'de oturup da şimdi hafta sonları buraya gelip talk show yapman öyle bir şey imkansız. Bir kere tanındıktan sonra o hayatı devam ettiremezsin. Yani ben geçen gün Unkapanı'ndan bundan üç ay önce e, sırf denemek için benim yönetmenimle birlikte, Oğuz'la birlikte e, otobüse bindik. Belediye otobüsüne. Bilet attım. Bindim otobüse üç ay önce.
E, Mecidiyeköy otobüsüne. Elimde de iki tane koli böyle kaset almıştım. Şaşırdım millet yani böyle bir şey. Sonra teker teker fotoğraf makinesi çıkartmaya başladılar. <laughs> Yani dedim ki sen de bu insanlar fotoğraf makinesiyle mi geziyor yani?
Hazır mı tutuyorlar?
Ve hazır mı tutuyorlar? Sonra şoför tabii çok enteresan, ilginçti. Dikiz aynasından bana bakıp bakıp diye tutamadı adam kendini. Bütün yol boyunca güldü. Şimdi otobüsün tabii her şey var.
Kaza riski de var Allah korusun.
<laughs> Otobüsün içindeki hiçbir şey doğal olarak işlememeye başladı. Şimdi o işlemediği sürece de o zaman eski hayatını yaşayamıyorsun tabii ki. Ve o zaman ne oluyor? Cepten yemeye başlıyorsun.
Bu aslında tuhaf bir çelişki değil mi? Bu Ahmet Kaya'nın yaman çelişki dediği şey. Yani bir taraftan bütün enerjini, tarzını, yapıp ettiklerini, söylediklerini oradan alıyorsun ama o tarafa geçemiyorsun.
Oradan al. Tabii. Geçemiyorsun. Geçemezsin. Ee, arada bir yerde durman lazım. Yani bu ayıp bir şey değil. O tarafa geçememek ayıp bir şey değil.
Elbette, elbette.
Ee, yani şöyle söyleyeyim. Otobüse bindiğim için ve pazarda, yani söylediğim bir şey ama otobüse bindiğim için ve pazarda alışveriş yaptığım için pazar ve otobüs kültürünü bilirim. Annemle beraber kına gecelerine gittiğim için ve lise döneminde kına gecelerinde e, tef çaldığım için, önüme perde örtüldüğü için ve ben de gelini yüksek yüksek tepelere, tabii perde arkasından işte yüksek yüksek tepelere söylersin, kızı ağlatırsın bilmem ne.
Ha, perde arkasından mı?
Bütün bunları bildiğim için ve lohusa kadına da lizöz yapıldığını bildiğim için ve bunları da söylediğim için e, insanlar beni çok sevdiler. Hmm. Beni çok sevdikleri için beni alkışladılar. Alkış seslerini patronlar duydu. Patronlar dediler ki seni alkışlıyorlar, gel sana program yaptıralım. Programı yaptım, para kazandım. Para kazandığım için araba aldım. Araba aldığım için otobüse binmiyorum.
Binersen de olmuyor zaten.
Evet, binersen de olmuyor. Böyle bir kısır döngü var. Bunu sadece ben değil tabii, şu anda bizdeki herkes yaşıyor.